Ne haber Seval?
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ya Seval, ben senden bir şey rica edeceğim.
Tabii buyur.
Ya şimdi benim saçlarımı eski haline yakın bir şey yapabilir miyiz?
Ay bilmem. Zor gibi.
Ya Niyazi o halini daha çok seviyordu. Böyle ona bir jest olsun istiyorum, özür gibi. Bana yardım eder misin?
Tabii ki de yardım ederim. Ya ama eski hali gibi olmaz da yine de ona benzer bir şey yaparım.
Olsun. Aa, sen evde miydin?
Ben evdeydim de sen burada mıydın?
Evet. Hayatım, bizi biraz yalnız bırakabilir misin?
Tabii.
Ya arkadaş bu kız hizmetçi mi, sen bunu ikide bir gönderip durun ya?
Ya tamam Niyazi abi, benim işlerim var zaten. <laughs> Görüşürüz sonra.
Niyazi, bana hala kırgın mısın?
E nasıl kırgın olmayayım Nihal? Beni şok ediverdin azmakta.
Ya bak, ben bir takım hayal kırıklıkları yaşadığım için çok etkilendim galiba. Doktora da gittim ben bu yüzden. Ya benim eski ilişkilerim de hep böyle problemler yüzünden bitmişti. Ben şimdi eskiyi unutmaya çalışıyorum. Ve kendimle savaşıyorum ama bazen olmuyor Niyazi. Beni affedebilecek misin?
E sen bir daha yapmayacağına söz verirsen affederim herhalde.
Tamam, söz vereyim. Ama ya dedim ya, bir an gelir belki yine duygularıma hakim olamayabilirim.
E ben ne edeyim Nihal? Yani ben Yavuz bir siyasetçi olarak senin böyle her kafana estiğinde senden zılgıt yiyeceksem ben kılıbık siyasetçi olurum.
Ya Niyazi, sen siyaseti bıraksan, biz beraber İstanbul'a gitsek daha mı mutlu oluruz acaba?
Yuh artık.
Ne oldu? <laughs> Niye gülüyorsun? Ya ben gerçekten sordum.
Eline sağlık lan.
Afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi ne olacak ya?
Ne oluvermiş lan bu Niyazi'ye?
Arkadaşlar ne demişler? Kadın milleti adamı rezil de eder, vezir de.
Diyorsun da Yusuf emmi, bizim Niyazi ne olacak hindi?
Bileyim.
Rezil mi olacak, vezir mi olacak?
Vallahi ne olacağını kendi karar verecek artık.
Ulan arkadaşlar, siz duyuyor mu, veli imam mısınız? Adam bunalımda deyip durun ben, bunalımda.
Ulan bilmem an. Bilmem da bu ne zaman nereden çıkacağını kendi karar verecek artık ya.
Evet.
Yani çıkacak değil mi?
Mukaddere. Aha Cemal!
Ne mi gelip durun?
Hoş geldiniz.
Geldi babasından.
Ha. O Hüsnü çok şık.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Hoş geldiniz Hüsnü Aga, hoş geldiniz.
Niyazi yok mu ya? Ha yok Niyazi Cemal.
Nerede ya? Onunla belediyede işimiz var ya.
Ya Hüsnü emmi, Niyazi evden çıkmıyor.
Sebep?
O açık bunalıma girivermiş.
Lan bu yaşta ne bunalımı? Ergen spalağı gibi davranmasın kendine ya. Alın gelin şunu, işimiz var, gücümüz var Cemal.
Hüsnü haklı lan.
İyi tamam baba, ben gideyim Niyazi'yi alayım. Şu da sende kalsın.
Al gel.
Dur ben de Ahmet'e yardım edeyim. Hadi.
İyi.
Lan biz de gelelim o zaman.
İyi madem hadi hadi güle, hadi güle güle.
Oyalanmayın lan, çabuk geliverin ha. İşimiz gücümüz var, haydi.
O ne projesi lan?
Ya bizim Akyaka'da kafe açacağız ya, onun projesi.
Ne kafesi lan?
Ya işte böyle deniz kenarında aile çay bahçesi gibi bir şey işte.
Hayırlı olsun bakalım Hüsnü Aga.
Sağ ol, bildiğiniz mevzu işte ya.
Tekrar hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Bana bak, Cemal mi çizdi bu projeyi?
He, kendi elleriyle çizdi oğlan ya. Ne de güzel çizdi ya.
Vallahi helal olsun. Aç bakayım bir, aç aç.
Oo, çok güzel olmuş.
Oho.
Vallahi güzel olmuş.
Çevir çevir. Ulan pek güzel olmuş be.
Sultan Zortu CKS.
Tut tut tut. Öyle bir fotoğrafını çeken ben ona.
Dur şey yapayım da.
Kaldı kaldı. <laughs> Sen de gül gül gül. Gül. Dur. Bir tane böyle. Tamam.
Ya oğlan marifet ya maşallah. İyi günler.
Vallahi pek güzel. İyi günler.
Oğlanın marifeti bitmez ya bizim oğlanın. Maşallah var.
Tamam Niyazi ya. Ya aklıma geldi söyledim işte.
<laughs> Ya tamam da ama o kadar saçma oldu ki Nihal ya. <laughs> Ya Allah. Şimdi sen bana desen ki bak bıyıkların hani kötü bıyıklarını kesiver onu düşünürüm. Emme siyaseti bırak dersen o olmaz işte. Haseten söylüyorsun ya.
Tamam tamam. Tamam sordum sadece. Hadi gel biz bir selfie çekelim. Ama koyacağım. Ondan sonra Seval'le saçlarımı boyayacağız. Senin istediğin gibi. Her şey senin için yani.
İyi madem.
Gel.
Aa, kadına bak. 2 dakikada aldı Niyazi abimin gönlünü ya.
Ay basamıyorum böyle.
Ve ben yapıverem.
Tamam.
İyi mi?
Hı hı.
Çekiyorum. Al. Harun arıyor.
Ya aman aramasın ya. Tamam önemli biri değil. Sen çek hadi. Böyle güzel oldu. Tut.
Kıskançlığın lüzumu yok. Durum acil. Aç telefonu. Kim bu Harun ya?
Niyazi, önemli değil diyorum.
Nasıl önemli değil? Nihal kıskançlık falan diyor. Bu senin eski kocalarından biri mi yoksa?
Yani.
E ara adamı, acil diyor baksana.
Ya aramayacağım Niyazi, aramayacağım. Niye arayayım bunca sene sonra? Aramasın. Hadi çek sen.
Çekmiyorum ben de.
Ya ama Niyazi ya yeter artık her şeye kızma ya.
Selamünaleyküm.
Aa, duyan geliyor ya.
Hoş geldiniz lan.
Nasılsın Niyazi?
İyi, hayırdır böyle tepyekün?
Hayırdır hayır. Seni almaya geldik.
Benim ha, böyle meşguliyet falan varsa ara ver hemen gidiyoruz hadi.
Ay, yok yok, meşgul değil. O da kahveye çıkıyordu zaten. Nihal geldi. Değil mi Niyazi abi?
He öyle oldu ya.
Durun durun gitmeyin. Siz buradayken Niyazi senden özür dilemek istiyorum. Ya dün gece biraz saçmaladım. Siz de kusura bakmayın tamam mı?
Yani Nihal, Niyazi affettikten sonra bize laf düşmez.
Yani.
Ya arkadaşlar ben zaten az evvel Nihal'e burada diyeceğimi dedim. Yani her insan hata yapabiliyor. Önemli olan hatanın farkına var. Bunu bir daha tekrarlamamak. Böyle olduktan sonra affedilmeyecek hata yoktur yani.
Tabii. Doğru, doğru. Çok doğru söyledin ama bizim işlerimiz var. Belediyeye gideceğiz daha. Hadi.
Evet.
Hadi. Kaçtım ben.
Tamam.
Görüşürüz Niyazi abi.
İyi sen siyaset işlerini hallet. Benim de burada biraz işim var zaten.
Hadi görüşürüz abi. İyi günler.
Hoşçakalın, iyi günler.
Hadi, hadi.
Tamam, gittiklerine göre hadi. Boyuyor muyuz saçları Seval?
Ya açıcım yok. Alayım yarın hallederiz olmaz mı?
Ya neyse tamam. İyi ben gideyim o zaman.
Tamam, tamam o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. Hadi hoşça kal.